Tekrardan hoş geldiniz ee, videoma ar- arkadaşlar. Türkçe unuttum ya Allah. Neyse. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki Ability Wars'a güncelleme geldi. Bir dakika. Mute. Her şeyi muteledin mi? Olur. Bu da mutele. Bir şey olmaz bence bundan da. Neyse arkadaşlar, konumuz şu. Ee, Mastery, Mastery arkadaşlar. Bunda bunu birçok kişi açamamış olabilir. Onlar da on binin veya on beş binin altında olan kişilerdir. Eğer ki on beş bin veya on binseniz belki bu açık olabilir. Çünkü ben şu anda yirmi üç bine yakınım. yirmi üç bin punch'a. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, portal, astral nasıl alınacağını birçok kişi bilmiyor veya yapamıyor. Şimdi arkadaşlar, ben video izledim ve videonun taktiğini e, göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi portalı bir ilk önce göstereyim. Port, portal astral. Bakın arkadaşlar. Mesela buraya bir tane geçiş açtım. Geçit. Buraya da bir tane açtım. Buradan girip buradan çıkıyorum. Yani portal oyunu gibi. Roblox portal oyunu veya başka normal P C'ye indirilen portal oyunu. Bence şunu merak edenler olacak. Bir dakika, burada olmuyor. Şuraya, şuraya. He. Şuraya. Lan. What the hell? What the? What the? What? Ah. Hem W basıyorum, öyle ışınlanıyorum. Verce R baş, basınca da içine çekiyor arkadaşlar. Neyse. Lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Bu arada bu şey V I P server'da olmuyordur. Bilginize. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakıyorum. Burada yok. O zaman üst kata bakıyorum. Burada da yok. O zaman ağaca bakıyorum. Ayrıca arkadaşlar on bin mi hatırlamıyorum. on ve on bin veya on beş bin iken buraya gelip buna basarsanız size bir görev veriyor. Bunu alabiliyorsunuz.
Burada da yok. O zaman arkadaşlar ben e, anahtarı olan bir server'a gireyim arkadaşlar. O zaman bir döneyim. Heh. Arkadaşlar şimdi anahtarı buldum. Anahtarı olan bir server. Ya arkadaşlar ya burada bulunur ya da üst katta bulunur. Yani çatı katında. Şimdi bu anahtarı gidip bu tarafa açıyorsunuz arkadaşlar. Hop açtık. Şimdi bu buna giriyoruz. Alt tarafta bir badge'in verecek. Aa, badge'ini almışım falan sanmayın arkadaşlar. Tamamen almıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar speedrun gibi bir şey yapacağım. Videodan şöyle gördüm. İlk önce oraya atıyor. Sonradan da altını doğru atıyor. Sonra buraya yan yan olarak giriyor. Sonra buraya atıyor. Yanlış yere attım. Hay. Siz böyle bir sakarlık yapmayın arkadaşlar. Ondan sonra şu lambaya doğru atıyor. Ondan sonra Q. Ondan sonra buradaki lambaya atıyor. Ondan sonra buraya atıyor. Ve buraya da E atıyor. Sonradan buraya giriyor arkadaşlar. Hop hop hop. Ben bunu elli saniyede başardım arkadaşlar. Süre kendi kendine artıyor. Arkadaşlar benim gibi sakarlık yapmazsanız siz de başarırsınız arkadaşlar. Zaten portal gibi bir şey almanıza gerek yok. Ben size taktiği gösterdim arkadaşlar. İstiyorsanız tekrardan gösterebilirim. İstemeyenler videoyu yani videodan gidebilir yani. Zorla tutmuyorum. Aklıma böyle bir şarkı takıldı ya. Tekrardan elektrimi buradan alıyorum. Elektrik koltuğun altındadır. Hoppa. Şimdi hop hop.
Yine de ben attım. Şimdi buradan tekrardan e, karakterimizi yan yapıp geçiyoruz. Ondan sonra buraya lambayı lambaya doğru atıyoruz. Ondan sonra buraya da atıyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki de benim gibi sakarlık yapmayın. otuz saniyeyi tamamladık. Bu kötü bir durum. Hayır. Ama ben ben de bu oldu. Birader ben, ben de bu oldu ama. Haksızlık. Ben aslında burada bitirdim. Ben ben anlamam hocam. Ben kırk beş saniyede bitirdim. Bana ne? Ya kırk altı ya da kırk beş. Ne fark eder? Ve ayrıca oyun yapımcıları aslında bunu birazcık daha yükseğe çekse güzel olurmuş. Ya altmış ya elli. Çünkü mesela diyelim ki kırk altı saniyede bitiren var. Sövecek lan. E, dıt. Bir saniye farkı anasını diyecek. Yani video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size aşağıdan like atmayı ve oyun fikirlerinizi yoruma yazın. Abone de olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olsana. Abone ol. Abone ol. Abone ol dedim. Yoksa evine gelip seni yiyeceğim. Abone ol.